Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yanında arkadaşım Cemre ve arkadaşım Defne var. Onlar iki kardeşler. Cemre'nin kanalı var, Cemre Zerman diye. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ve bugünkü videomuzda Akedo turnuvası yapacağız arkadaşlar. Akedo turnuvası için ilk önce Akedo oyuncaklarını tanıtayım. Akedo oyuncakları sürpriz paketlerden çıkmakta ve birbirleriyle bu şekilde savaşabilmekteler. Ve bu şekilde de kırılıp tekrardan toplanabiliyorlar. Cemre'nin de gösterdiği gibi. Bana çıkan karakterler Axe ve Savaş Maxi oldu. Şimdi arkadaşlarım Cemre ve Defne onların turnuvasını yapacak. Ama ilk önce Savaş Maxi daha iyi ve daha güçlü bir karakter olduğu için taş kağıt makas yapacaklar ve kazanan Savaş Maxi alacak. Şimdi lütfen taş kağıt makas yapın.
Gözüküyor mu?
Gözüküyorsunuz.
Taş, kağıt, makas.
Evet. Defne Savaş Maxi'yi alıyor. Şöyle vereyim. Şimdi turnuvayı başlatacağım. 1, 2, 3 başlayın. Evet, çekişmeli bir turnuva sizinle. Bizimle. Evet, çok tıkandılar. İyi misiniz? <laughs> Evet. Savaş devam ediyor. İkisi de gerçekten çok iyi oynuyor. Sağ tarafımda Defne, sol tarafımda Cemre var şu anda arkadaşlar. Ay, yine sıkıştılar. <laughs> Olamaz. Evet, tekrardan devam ediyorlar.
Bu oyun tek parmakla oynanıyor.
Evet, tek parmağınızı şu yere koyuyorsunuz arkadaşlar. Aa, <laughs> neler oluyor arenada? Evet, gördüğünüz gibi. Olamaz. Evet. Gerçekten çok çekişmeli bir turnuva. Arkadaşlar 5 dakikayı turnuva geçerse şey yapacağız. Biraz o işlere bakacağız. Çünkü 5 dakika boyunca kırılmazlarsa. Evet, çok çekişmeli bir turnuva. <laughs> İkisi de birbirine vurmakta şu anda. Aa, yine tıkandılar. Bu karakterler tıkanmakla meşhur olacak sanırım. Evet, birbirine art arda vuruyorlar. Aa, Defne sinirden çıldırdı. <laughs> Hopluyor şu anda. Ama bakalım kim kazanacak. Aa, yine tıkandılar. Nasıl oluyor bu iş hiç anlamıyorum. <laughs> Neden böyle oluyor onu da hiç anlamıyorum. Evet, şu anda bu videoyu izlerken sandalyelerinizden sinirden düşmüş olabilirsiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, olamaz. Bu karakterleri gerçekten ben de sizin gibi gıcık olmaya başladım. Savaş Maxi ve Axe. Bakalım kim kazanacak? Savaş Maxi altın olan arkadaşlar. Axe da siyah olan Akedo karakteri. Yine tıkandılar. Bu kaçıncı tıkanma sayamıyorum artık.
Evet. Siyahlı neydi?
Axe.
Altın rengi de
Savaş Maxi. Dediğim gibi yine tıkandılar.
en güçlüsü Savaş Max'ı gerçekten.
Evet ama bir keresinde ben arkadaşlarımla oynarken Axe bendeydi ve Savaş Maxi de Defne'deydi sanırım. Ben onu yenmiştim. Bu şans meselesi gerçekten. Evet, sanırım yavaş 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 tura geçelim. Çünkü bu hızlı hızlı tur bitmeyecek. Durun durun. Şimdi yavaş tura geçiyoruz. Yavaş yavaş birbirinize vurduğunuz zaman daha kolay kırılma riski olacak. O yüzden yavaş yavaş. Ama çok da yavaş değil.
Şu şekilde mi?
Aynen o şekilde olabilir. Defne'nin yaptığı gibi. Hazır? Başlayın. Evet, birbirlerine arda arda vuruyorlar sayın seyirciler. Kim kazanacak bilinmiyor. Aa, olamaz. Şu anda fena burnum kaşınıyor ama tableti tutmaktan <laughs> kaşıyamıyorum. Ama olsun. Evet, çok çekişmeli bir turnuva. Kim kazanacak kimse bilmiyor. Savaş Maxi mi yani Defne mi yoksa Aks mı yani Cemre mi kazanacak? Akedo oyuncaklarını siz de bizim gibi böyle çekişmeli bir turnuva için kullanmak isterseniz Anatolium Toy Shop'tan rahatlıkla alabilirsiniz. Reklamını da yapmış olayım. <laughs> Evet, yine tıkandılar. 5 dakikayı geçti arkadaşlar şu anda. Birazcık daha bekleyelim. Bakalım kırılma olacak mı? Şimdi şu anda yorulduklarını hissediyorum ama savaşmaya bırakmıyorlar. Cemre bırakmış. Cemre bırakmış savaşmayı. <laughs> Cemre. Tamam, evet. Devam ediyoruz. Kim kazanacak? Aks mı? Cemre mi? Yoksa Savaş Maxi mi Defne mi kazanacak? Olamaz. 5 dakikayı geçmekte şu anda. Kim kazanacağı büyük merak uyandırıyor. Arkadaşlar 2 dakika da hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Sürpriz bir durum olduğu için <laughs> gerçekten çok sürprizliydi arkadaşlar.
Hem de çok.
Evet. Kim kazanacak? Büyük mesele. Büyük soru. Aks veya Savaş Maxi kim kazanacak? Artık bu bizde merak uyandırıyor. Size birbirine arda arda vurmakta. Evet. Savaş Maxi kalkanıyla kendini koruyor. Aks.
Oo!
Olamaz. Cemre yani Aks maalesef yenildi ve Savaş Maxi kazandı. Savaş Maxi'nin yüzünü bize döndürebilir misin Defneciğim acaba? Şampiyon Savaş Maxi! Bravo! Yani Defne şampiyonumuz oluyor. Videomuzu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşürüz.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Konuşan Cemre'ydi ve onun kanalına da abone olabilirsiniz. Cemre Zerman. Abone olmayı sakın unutmayın. Ve benim kanalıma da abone olun. Hala abone olmadıysanız görüşmek üzere. El sallayabilir misiniz lütfen? Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bay bay.